Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki derste bir hatayla karşılaşmıştık Image'de. O hatayı ben çözdüm. Ama bir farklı bir şekilde çözdüm arkadaşlar. Biraz daha ıı, kodlarımız biraz daha uzuyor burada. O yüzden değiştirdim biraz. Yoksa hata alıyoruz sürekli. T M P internette araştırdım ama doğru düzgün bir çözüm bulamadım. O yüzden farklı bir yöntem geliştirdim. Onu anlatacağım size. Öncelikle Page Edit kısmında Blade'imizde Page Image diyoruz buraya. Veri tabanımıza aynı isim giriyoruz. Aslında şeyde add kısmında hata vermemişti ama burada hata veriyor. Niçin anlayamadım. Update olduğu için mi? Merge de çalışmadı. O yüzden bu şekilde bir yola başvurdum. Şimdi öncelikle request merge'i siliyoruz arkadaşlar. Burada ilk olarak bir if koşulu yazıyorum arkadaşlar ben. Dollar request has file diyorum arkadaşlar. Page image diye bir şey var mı? Page image diye bir şey varsa bu işlemi, image işlemini gerçekleştiriyor olacak. Şuraya if'imi yazdım. Şimdi buraya da bir e, önceki önceki resimde değiştirmek için, yani önceki resmi de silmek için bir şey almam lazım. Önceki resmin hmm, adını almam lazım. Onu da page diyorum buradan. Eşittir page where diyorum arkadaşlar ve burada da I D virgül page I D diyorum. Burada da şu şekilde bir first ile çağırıyorum. Tamamdır. Şimdi ilk olarak delete işlemini yaptıralım. Önceki resimde değiştirmek için. Delete işlemini nasıl yapıyorduk? Aslında şuradaki yine aynı işlem arkadaşlar. Şuradaki delete işlemini alıyorum ben. Buraya yapıştırdım. Public void page'deki image. Tamam, bunu silecek bu. Buradaki işlemimiz bu kadar. Şimdi buradaki işlemlerimize geçelim. Buradaki image olmayacak. Page image olacak arkadaşlar. Başka bir şeyimiz yok. Tamamdır. Şimdi image kısmımız tamam. Sadece veri güncelleme kısmımız değişti. Normalde request all diyorduk ama şimdi request all diyemeyeceğiz. Tek tek verileri nasıl geleceğini belirtmemiz gerekiyor. Bunu çok kullanmayı sevmiyorum ama bu yöntemle ancak kaydediyor arkadaşlar. Page yardım where I D virgül dolar page I D diyorum arkadaşlar. Ve şuradan da bir update diyorum. Ve köşeli parantezlerimi burada açıyorum. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi hmm, page modelimi ben bir açayım. Buradaki verilerim, bunları alıyorum. Buraya giriyorum arkadaşlar. Şimdi eşittir şu şekilde diyorum. Dolar request'in içindeki şu şekilde belirtirsem aslında hepsinde aynı şeyi yazacağım zaten. Bu şekilde hepsini yapıştırıyorum. Sadece page image'de uzun bir şey yazmamız gerekiyor. Gerisinde hepsinde aynı. Bu şekilde diyorum arkadaşlar. Şurada da bunu. Burada da bunu. Page image'de farklı bir yol deneyeceğiz demiştim. Bunu değil. Bu şekilde has file diyorum. Ve burada page image diye bir şey var mı? Image yoksa yine işlemimizde hata hata olacak arkadaşlar. O yüzden burada bu işlemi gerçekleştiriyorum. Var mı yok mu kontrol ettiriyorum. Soru işareti diyorum burada. Burada bu da aslında if gibi aynı. If yerine kullanıyorum aslında bunu da. Şurada şunu kopyaladım. Şunu buraya girdim arkadaşlar. Nokta. Aslında şurayı da alacağım zaten. Bu şekilde kopyaladım, yapıştırdım arkadaşlar. Tamamdır. Sonra iki nokta üstte diyorum. Dolar page içindeki page image. Burayı şimdi size anlatayım arkadaşlar. Hmm, yanlış yerde bitirdik. Burası şu şekilde olacak. Tamamdır. Şimdi doğru oldu. Burada yaptığımız şey anlatayım. Page image'de şimdi şunu kapatayım.
P H P artisan serve dedim. Açtım. Slash admin home'a gittim. Sayfalara gittim. Sayfa listesi dedim. Düzenleye bastım arkadaşlar. Şimdi res-, resmimiz var. Resim değiştirmek istemiyoruz. Sadece yazıyı değiştireceğiz. Yazıyı değiştirdik. Kaydettik. Hata verecek. Niye? Çünkü request'ten gelen page image'imiz yok. O yüzden burada bu kontrol etme işlemi yapıyoruz. Test file diyerek page image'de page image var mı? Onu kontrol ediyor. Soru işareti varsa şuradaki işlemimizi yapıyor arkadaşlar. Bunu veri tabanında kaydediyor. Yoksa page'deki e, önceki verimizin aynısını alıp buraya yeniden giriyoruz. Bunu alıyor, yeniden güncelliyor arkadaşlar. Bu page nereden geliyordu? Buradan geliyordu, yaptığımız delete işlemi için kullanmıştık. Şimdi buradaki işlemimiz böyle. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Şu anda şu anda image değiştirmeyeceğim. Sadece mesela başlığın değiştireceğim sadece. Yayınla dedim. Başarılı dedi gördüğünüz gibi. Localhost'ta da bunu bakalım. Şimdi Soft admin'i açtım. Page'i açtım. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde şu anda çalıştı. Şimdi resmimizi değiştirecek olursak hem resmimizin silinip silinmediğine de bakalım arkadaşlar. Public açtım. Upload page hakkımda görünüyor. Burada gördüğünüz gibi son neymiş? yüz kırk sekiz yüz elli. yüz kırk sekiz yüz elli. Şimdi buradan resmi açtım. Şunu seçtim. Yayınla dedim. Gördüğünüz gibi çalıştı. Göz ata bastım. Gördüğünüz gibi resmimiz de değişti. Önceki resmimiz silindi mi? Önceki resmimiz de silindi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistemimiz bu şekilde gayet güzel çalışıyor. Şimdi şu fazladan A'yı silelim. Yayınla dedim. Tamamdır arkadaşlar. Düzenleme işlemini bu şekilde hallettik arkadaşlar. Bu şey, bunu çok kullanmam normalde ama böyle bir hatayla karşılaştığım için farklı çözüm yollarını denedim. Olmadı. Belki başka bir tane bulursam onu da gösteririm size nasıl çözdüğümü. Farklı bir şekilde daha kolay bir yöntem bulursak. Çünkü ben genelde request all, all diyerek hepsini aldırtırım ve kaydederim. Böyle uzun uzun yazmam. Kaç dakika oldu? dokuz, dokuz dakika oldu arkadaşlar. Hmm, bu işlemi de yapmış olduk. Çözümünü de görmüş oldunuz.
Bu ders bu kadar. Bir sonraki derste ne yap ne yapacağız? Page'imiz, sayfalar işlemimiz de tamam, menüler de tamam. Ee, bir sonraki derste sayfalar ve menüler arasında e, şunu yapacağım arkadaşlar. Şurada sayfa adını göstereceğim. Bir sonraki derste sayfa adını göstermeyi yapalım. Sonraki derste de bloglara giriş yapalım arkadaşlar. Page sayfa görüntüleme işlemini yaptıktan sonraki derste blog işlemlerini de yapıyor olacağız arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.